Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Bu pandemi sürecinde öğrencilerimiz çok sıkıldı ve okul ortamını özlediler. Biz her ne kadar öğretmenlerini, dersleri ve okulu özlediklerini düşünsek de asıl özledikleri arkadaşları. Arkadaşlarıyla oyun oynamayı ve yaramazlık yapmayı özlediler. Oyunlarla, yaramazlıklarla sosyalleşiyorlar ve duygusal gelişimlerini gerçekleştiriyorlar. Akademik gelişimlerinden daha önemli bu gelişimleri pandemi sürecinde durdu. Online derslerimizde öğrencilerimizin arkadaşlarıyla eğlenmelerini sağlayacak oyun ortamları oluşturmak, sosyalleşmelerini ve duygusal gelişimlerine katkı sunacaktır. Hem de derslere karşı onları motive edecektir. Online öğrencilerinizle oynayabileceğiniz altı eğlenceli oyunu sizinle paylaşacağım. Nesne avcısı. iki, dört veya sekiz öğrenciden kameralarını açmaları istenir ve öğrencilerden söyleyeceğiniz bir nesneyi evlerinde bulup göstermeleri beklenir. Fiziksel hareketi de içeren bu oyun öğrenciler tarafından çok sevilmektedir. dört kişi oynuyorsa ilk getiren dört puanı, ikinci getiren üç puanı, üçüncü getiren iki puanı ve dördüncü getiren bir puanı kazanır. Bu şekilde dört veya üç nesne söylenir. Oyunun sonunda puanlama yapılır. Nesne olarak tuzluk, tırnak makası, kumbara ve ayakkabı boyası söylenebilir. Farklı geometrik şekillerde ve renklerde nesneler istenebilir. Öğrencilerin biraz kafasını karıştırmak istiyorsanız kırmızı, yamuk bir nesne isteyebilirsiniz. Gözlerindeki şaşkınlıklar görmeye değer. Nesne kayboldu, nesne eklendi. Farklı renk veya türde olan kalemlerin bulunduğu kalemlik öğrencilere gösterilir ve kamera kapatılır. Bu esnada bir kalem eklenip veya çıkarılarak kamera tekrar açılır. Hangi kalemin eksildiğini veya eklendiğini öğrencilerden bulmaları istenir. İlk başta beş kalemle başlayıp sonra arttırabilirsiniz. Öğrencileriniz içinde görsel hafızası çok iyi olanlar fark edince çok şaşıracaksınız. Tabu oyunu. Herhangi bir öğrenciye dersin içeriğiyle ilgili olabilecek kelimeyi ve yasaklı kelimeleri özel chatten gönderip arkadaşlarına yasaklı kelimeleri kullanmadan kelimeyi anlatmaları istenir. Kelimeyi bulan öğrenciye bu sefer özelden anlatacağı kelime ve yasaklı kelimeler gönderilir. Dil öğretiminde de etkin kullanılabilir. Hikaye tamamlama. Bütün öğrencilerin mikrofonları sessize alınır ve öğretmen bir cümle söyler ve daha sonra bir öğrencinin mikrofonunu açar ve bu hikayeye bir cümle eklemesi istenir. Daha sonra sırayla diğer öğrencilerden hikayeye birer cümle eklemeleri istenir. Bu şekilde eğlenceli ve komik hikayeler oluşturulur. Dil öğretiminde de kullanılabilir. Ben neredeyim? Zoom'da arka plana farklı şehir, ülke ve yerlere ait fotoğraflar koyularak öğrencilere ben neredeyim diye sorulur ve öğrencilerden tahminler alınır. Öğrenciler de aynı şekilde kendi arka planlarını değiştirerek ben neredeyim diye sınıfa sorarlar. Bir kelime bir işlem.
T R T'nin klasik zeka ve bilgi tabanlı yarışma programıdır. Yarışmada yarışmacılara bir kelime bir de işlem sorusu sorulmaktadır. Bir kelime bir işlemi ayrı ayrı oynatabilirsiniz. Kelime sorusunda yarışmacılara sekiz tane harf verilmekte. Yarışmacılar da bu harfleri ve bir de joker harfi kullanarak kelime türetmeye çalışmaktadırlar. En fazla harfli kelimeyi bulan yarışmacı harf sayısı kadar puan kazanmaktadır. Oyunun içeriğinde öğrencilerinizin seviyelerine göre değişiklik yapabilirsiniz ve dil öğretiminde yabancı kelimeler oluşturmalarını isteyebilirsiniz. Bir işlem kısmında ise yarışmacılara altı rakam ile bir hedef sayı verilmektedir. Yarışmacılardan beklenen belirlenen sayıya verilen altı rakamı ve dört işlem kullanarak yaklaşmaya çalışmaktır. En fazla yaklaşan yarışmacı puanı kazanmaktadır. Yine bu oyunda da öğrencilerinizin seviyelerine göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu video için bu kadar oyun yeter. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler. Bunları öğrencilerinizle oynayın ve izlenimlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşın. Ayrıca sizin de öğrencilerinizle oynadığınız eğlenceli oyunlar varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu kalın.